Merhaba, ben Osman Yaşar. Mimari Yapı Teknik Ressamıyım. Bu videomuzda daha önceden modellediğimiz villa üç boyutunu Lumion'a atıp orada görselleştirmeye çalışacağız ve render ayarlarını uygulamayı deneyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce Live Science butonuna bastıktan sonra villamız Lumion ortamına geliyor. Burada zemine çok fazla girdiğini görüyorum. Hemen buradan yukarı taşıyalım. Burada bir havuzumuz vardı. Havuz biraz daha derin olduğu için orada tabii ki burada peyzaj bölümünde yükseklik ayarını birazcık orayı alçaltacağız. Burayı biraz tıraşlamış olduk. Tamam. Şimdi hemen bir fotoğraf çekerek başlayalım. İlk açımız bu olsun. Diğer açıları da hemen fotoğraflarını çekelim. Bir tane yakın çekeyim. Evet, bir de buradan. Tamam. <clears throat> Şimdi pencerelerimizi hemen seçip buradan daha önce kaydettiğim pencereyi uyguluyorum. Bakın içeri böyle objeler çizdim. Bunları da direkt perdeye çevirmek için iç mekandan perdeleri seçiyorum. Daha sonra buradan kaldırım dokusunu atayalım. Pardon, buradaki bahçemizin taşlarını atayalım. Bunu seçelim. Daha sonra burada kaldırım atayalım. Kaldırmada beton materyali atayalım. Sanırım bu kalabilir. Buradaki asfalt dokusunu da daha önce ben kaydetmiştim. Bakın bu ıslak zeminli asfaltı direkt uygulayabiliriz. Burada havuzun dış kısmına bu tarz bir uygulama yapabiliriz. Yine burada iç mekan stone bölümünde buradaki kaplamalardan birini seçebiliriz. Yine havuzun içerisine geldim. Seramiklerden hangisini hoş, gözünüze hoş geliyorsa onları seçebilirsiniz.
Bu kısma da ayrı bir detay ekleyelim. Havuzu ben kendim modellemiştim. Mesela bakın buradaki objeyi kopyala, bunu seçip buraya direkt yapıştırabiliriz. Böyle güzel oldu. Şimdi bina etrafındaki trotuarı hemen buradan bakalım ne yapabiliriz. Deniyorum. Bu kalabilir sanki. Daha sonra yine ışık için kaydettiğim bir ayar vardı. Loft ışığı seçiyorum. Daha sonra bakalım burada ne kullanmıştık. Şöyle yapalım. Bu villayı daha önce buna benzer bir villa yapmıştım. Benden o villanın aynısını e, aynı villa tarzında olmasını istemişlerdi. O yüzden o villadaki ayarları burada uygulayacağım. Hem diğer villanın nasıl bittiğini de görmüş olursunuz. Bu yolu seçip buradan farklı kaydediyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bakın direkt bu yola geldi. beş yüz doksan iki villa üç D diyelim. Ya da Lumion diyelim. Buraya kaydedelim. Herhangi bir elektrik kesintisine karşı kaydımızı yaptık. Şimdi daha önceden çizdiğim o villayı size göstermek istiyorum. Proje yükle bölümünden o villadaki duvar malzemesini buraya atamak istiyorum. O yüzden hem nasıl kaydettiğimi göstermek istiyorum size. Villamız açıldı. Bakın malzemeler bölümünden bu duvarı seçiyoruz. Default materyal olarak atanmış. Bunu malzemeyi kullanıcı tanımlı malzemeleri kaydet. Custom Color. Bunu villa diyelim. Kaydettik. Burada başka almam gereken bir şey var mı? Şu an için yok. Bunu kapatalım. Ve yarım kalan villamıza devam edelim. Şimdi malzemeyi kaydettik ya. Bakın duvara tıklıyorum. Daha sonra buradaki kullanıcı tanımlı malzemeleri seçip ve Custom Color'u seçiyorum. Gördüğünüz gibi uygulandı. Bunu bütün yüzeylere uyguluyorum. Ya da bunu seçip copy, buradaki malzemeyi seçip tabi yine buradan bir malzeme atıldıktan sonra yapıştırabiliyorsunuz. O yüzden bu daha mantıklı oldu. Bahçe duvarını buradan başka bir malzeme atayalım. Bunlar da çim duvar yapacağız. O yüzden bu kısmı seçebilirsiniz böyle. İstediğiniz buradan ayarlayabilirsiniz.
Burada işim bitti. Hemen bina girişine doğru gelelim. Bakın burada mer- merdivenlere herhangi bir malzeme atamamışım. Şimdi burada hemen malzemesini atayalım. Oradaki merdivenlere de farklı bir yüzey atayalım. Burada uygulanmamasının sebebi şudur. Bakın Start License butonu kapanmış. Çünkü az önce araya başka bir villa almıştım. Ondan dolayı bu kısım kapanmış. Şimdi hemen tekrar Lumion'a dönelim. Uygulaması biraz zaman alıyor. Tamamdır. Bunu seçip, gerçi burada daha önce havuzda kullandığım için aynı malzeme burada atanmış oldu. Sorun değil. Onu şöyle değiştirebiliriz. Tabi havuzdaki de değişecek. Olsun. Kalabilir. Hemen ağaçlandırmaya geçelim. Buradaki layer'lara isim verebilirsiniz. Buna ağaçlar diyelim. Ve sadece burada ağaçlandırma yapalım. Bakın burada favorilerime ağaç eklemiştim. Onları burada kullanabilirim. Bu yüzeye buradaki kısmı tamamen ağaç yapmak için şuradaki, tekrar göstereyim bakın. Kalabalık yerleşimi seçiyorum ve bu araya tamamen ağaçları yayıyor. Eleman sayısını azaltıyorum. Tamamdır. Yine burada isterseniz değişik ağaçlar var. Şöyle bir palmiye koyalım. Burayı biraz çiçeklendirelim bakalım nasıl olacak.
Şimdi yer malzemesini atamayı unutmuş. Yani şu çimenleri hemen harekete geçirelim. üç D çimen olarak atadık. Bakın gayet şık durdu. Tekrar küçük bodur ağaçlarımız vardı. Onları bulmaya çalışalım. Evet, burada. Buradan bakın bu kısmı komple yayıyorum. Buradaki ağacı kaldırmak için çift tıkladım. Eleman sayısını arttırdım. Tekil yerleşim dedim. Buraya aracımı koyacağım şimdi. O yüzden buraya yer ayırdım araç için. Şuraya bir ağaç koyalım. Bunlar çok büyük oldu. Belki bu ikisi olabilir şurada. Tamam. Şimdi diğer layer'a geçelim. Ya da şöyle hazır bu layer'dayken bu kısımları komple ağaçlandıralım. Burada öbek yerleşim var ya da şöyle yoğunluğu azalttıktan sonra bakın tıkladığınız yerlere ağaç atıyor. Aynı şekilde burada da yapalım. Bakın burada farklı bir yüzeye geldi. Onu buradan silebiliriz. Şimdi yine aynı kısımda öbekler bölümünde villamızı ufuk çizgisi görünmeyecek şekilde bakın burada tekil yerleşimi seçmemiz gerekiyordu. Şimdi oldu. Arkadaki ufuk çizgisini göstermemeye çalışıyorum. Ki bir boşlukta durmamış olsun. Daha dolu bir görüntü olsun diye. Bakın kamera açısına geliyorum. Arka planda herhangi bir açıklık yok. Hemen diğer kısma gelelim ya da şuradaki boşluğu da dolduralım. Yine öbek yerleşim yapabiliriz.
Şuranın boş olduğunu fark ettim. Oraya da başka bir ağaç koyalım. Tabii ki başka bir yere geçip buradaki havuz malzemelerini hemen buraya koymamız gerekiyor. Çeviriyorum böyle. Birkaç şemsiye koyalım. Başka bir yere geçip yine bu layer'ları tabii sonradan isimlendirebilirsiniz. Burada yüzen bir adam koyalım. Kaldırımda da burada giden insanları koyalım. Şuradaki detayı atlamak için yine ağaçlar bölümüne geri dönüyorum. Buraya küçük bitkiler koyalım. Hatta şurada olabilir. Tamam. Şimdi bu layer'da ne yapmıştık bakalım görmek için. Bu layer'ı kapatıp açıyorum. Bakın bu layer'da şuradaki şezlongları koymuştuk. Başka bir layer'e geçelim. Bu layer'da da bir tane ağaç koyalım. Aracımızı çevirelim hemen. Aracın yeri biraz dar olmuş. Gerçi evet. Biraz e, sıfıra sıfır kalmış.
Şimdi bu kısımları seçip bakın buradan çektiğimde buradaki eğrisel doğrultuda geliyor. Tekrar Lumion'a dönecek olursak bakın bu kısım açıldı. Şimdi bunların hepsini seçmek için bakın C T R L'e basıyorum, seçiyorum ve buradaki araçları böyle hepsini aynı anda taşıyabiliriz. Yine araç bölümüne geçip aracımızı da buradan taşıyalım. Araca tıklayıp yine sürücüyü kapatalım. Tamamdır. Gayet güzel oldu. Tekrar evet dört D araç ve insanları koymuş olduk. Tekrar buraya birkaç insan koymaya devam edelim. Şuraya bir detay koyalım. Bisiklet seçip buradaki bisikletin rengini değiştirelim ki biraz göze bassın. Burayı biraz düzenliyorum. Hemen tekrar fotoğraf açıma geleceğim. Kaldırımın çok fazla gri olduğunu gördüm ama bakın buradaki beyaz çizgiler de boyanmış. O yüzden buraya gelip düzelteceğim. Bunları düzelttim. Şimdi kaldırımı şöyle bir yirmi santim buradaki çizgileri kopyaladım. Bu kısmı farklı değerlendireceğim. Onun için farklı bir yüzey atıyorum buraya. Aynı şeyi burada da yapalım.
Şimdi Lumion'a geri dönüyorum. Bakın bu yüzeylere buradan beton dokusu atayabiliriz. Bu kalabilir. Şimdi kaldırımımızı artık değiştirebiliriz. Bakın bu da güzel oldu. Şöyle farklı bir detay katabiliriz. Sanırım tamam. Hemen kaydedelim. Tekrar dosyaya dönüyorum. Şimdi burada <clears throat> fotoğrafın üzerine üç noktaya tıkladıktan sonra dosya bölümünden efektleri yükle diyorum. Daha önceden kaydettiğim efektleri buradan çağırıyorum. Efekt geldi. Burada yapmam gereken, ben yağışı kapatıyorum. Çünkü asfaltı ıslak doku zemin e, hissiyatı var zaten. Şöyle görüntü açısını ayarlıyorum. Ve buradan tekrar fotoğrafını çekiyorum. Görüntüyü güncellemek için. Şimdi burada tekrar ikinci bölüme gelip alan derinliğinden villamızın kendisini seçiyoruz. Ve geri gelip birinci sayfada yansımayı buradaki düzlemleri çıkarıyoruz. Yeni düzlem olarak bizim camlarımızı seçiyoruz. Villamızın etrafındaki bütün camları seçelim. Kaydedip tekrardan aynı fotoğraf açısına geri dönüyoruz. Bakın gayet güzel bir görüntü oldu. Şimdi bu ayarları kopyalıyoruz ve başka bir açıya gelip efektleri yapıştır diyoruz. Bu açıda güzel durdu aslında, böyle kalabilir. Tekrar fotoğraf çekiyorum. Burada boşluk kalmasın diye isterseniz ağaç ekleyebilirsiniz.
Tekrar fotoğraf açısına gelip kontrol ediyorum. Şöyle bir ağaç oldu. Yine aynı ayarları buradan kopyalayıp diğer açıya gelip buradan yapıştırıyoruz. Bir şöyle bina giriş kapısı da görünsün diye açıyı kaydırdım. Buradan kamerayı kaydediyorum. Bakın ekrana tıkladığımda bu render öncesi kaliteyi güncelliyor. Burada tekrar diğer açıya gelip efektleri yapıştırıyorum. Bakın burada bina girişimiz vardı ama ağacın içerisinde kalmış. Sorun yok. Hemen değiştirelim. Güncelledik. Tekrar kameradan e, efekti, görüntüyü kaydettik. <clears throat> Son açımıza geldik. Burada efektleri yapıştırıyoruz. Biraz daha yaklaşıp hatta buradaki iki nokta perspektifi daha da kısabilirsiniz. Burada da kısabiliriz. Burada aslında biraz daha kısalım. Son açımız buydu. Bir tane de vaziyetleri alalım. Şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Yoldan bakacak şekilde bir fotoğraf çekiyorum. Buna da aynı ayarları yapıştırıyorum. Fakat burada iki nokta perspektifi kapatıp buradan F X bölümünden ortografik görüntü ekliyorum ve bunu açık konuma getirip doğrultusunu sıfır, yan eksenini doksan yapıyorum. Biraz uzaklaşıp buradan da uzaklaşabilirsiniz. Bu da bizim vaziyet planımız oluyor. Tekrar tıklıyorum. Bakın görüntü güncellendi. Fotoğrafı kaydediyorum. Şimdi renderlarımı alabilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün renderları aldık şu an. Şimdi hemen düzenleme aşamasını geçelim. Photoshop atıyoruz. Daha sonra buradan pozlama. Burada fotoğrafın açıklık durumuna göre pozlamayı sıfır sekiz ve sıfır dört beş arası yapabilirsiniz. Ve buradan eğrileri bakın bu şekilde fotoğrafım gayet Görüşü hoş kalacak şekilde arttırabilirsiniz. Pozlama sıfır sekiz, sıfır yedi, bakın sıfır sekiz, sıfır dokuz ve bir yaparsanız en aydınlığı ortaya çıkıyor. Yani mesela atıyorum on yapıyorum, bakın çok fazla aydınlık. Yani burada minimum değerler sıfır sekiz, sıfır beş arası olabilir. Eğriler, biraz da eğrileri artırıyorum. Gayet e, güzel tonlarda duruyor. Bütün fotoğraflarıma buna yakın ayarları yapıyorum. Burada mesela çok aydınlık duruyor. O yüzden sıfır yedi hatta sıfır altı falan yapayım. sıfır beş deneyelim. Buradaki eğriler de çok fazla oldu. Bakın gökyüzü görünmüyordu az önce. Şimdi biraz daha görünüyor. Şu idare eder. Kaydediyoruz. Ve Lumion'daki görselleştirme bu kadardı arkadaşlar. Render ayarları ve Lumion dosyası, ekstra SketchUp ve artı AutoCAD dosyası için bunları ilk önce abone olan ve videoyu beğenen arkadaşlarıma gönderiyorum. Abone olup videoyu beğendikten sonra yorumlara mail adresinizi yazın. Beni izleyip destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.